Değerli dostlar, merhabalar. Öncelikle bu videoda ilk sözlerim hayatında hiç kitap okumamış ya da tek tük kitap okumuş olan kişiler için gelecek. İş yerimden daha önce kitap satın almış olanlar gayet iyi e, bilirler. Birçok kitabın içinde yıllar önce yazdığım bir yazı yer alır. Broşür olarak bastırdım. Elimden geldiği kadar birçok kitabın içine bu broşürü koyuyorum. Okuyacağım yazıda, yazıda okur grubunu ikiye ayırıyorum. Beni dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. İki tip okuyucu vardır. Okuma oranlarının bilimsel olarak yüzdeliğinin çok da yüksek olmadığı bir ülkede siz de tahmin edersiniz ki kitap sektörünün bir parçası olmak çok da kolay bir iş değildir. Hele de kitaplara aşık biriyseniz içiniz kan ağlayarak seyredersiniz bu tabloyu. Sürekli kitaplardan söz eden ama kaliteli kitap nedir, okumak nedir bilmeyen bir toplumun içindeyiz. Sadece boş zamanı doldurma aracı olarak kabul etmediğimiz kitabın hayatımızdaki yerinin nasıl olması gerektiğini tam olarak anlamayanlar arasında özde değil sözde kitap muhataplarıyla karşılaşmak küçümsenir bir sıkıntı da değildir. Şimdi size konuyla ilgili iki tip okuyucudan söz edeceğim. Bakalım sizler hangi tip okuyucu grubuna giriyorsunuz? Birinci tip okuyucu grubu. Çok satanlar listesinde yerini almış kitaplara göz atıp çok söz edildiği için onu kaliteli kitap olarak değerlendirip karşımıza gelir bazıları. Dahası daha önceden fiyatları kontrol edip kıran kırana pazarlık yapan, üzerine hemen münazara yapıyormuşçasına bir de Türkiye'de hiç kitap okunmuyor ki diye dem vuran kişiler bu fiyatlara nasıl okunsun diye kitap okumayan kesimin üzerinden kendini haklı duruma getirmek için ellerinden gelen çabayı gösterirler. İşte bu birinci tip okur ardından hemen şöyle der. Korsan yok mu? İkinci el yok mu? Takas yapıyor musunuz? Ve tahmin edersiniz ki bir sürü soru ile muhatap kalan bizler oluyoruz. Siz okurlara gene de hak veriyorum. Tatile gideceksiniz. Bir kitap okumak istiyorsunuz. Sıkı bir aşk romanı hiç fena olmaz değil mi? Genelde sorulan kitaplar ise popüler aşk içerikli kitaplar oluyor. Elbette kitap içeriği ne olursa olsun okunsun, buna bir sözüm yok. Ama okumanın öneminin de farkında olun bir zahmet. Yapmış olduğunuz eleştiriler okumanın size katacağı değerlerin yanında hiçbir anlam ifade etmiyor. Paranız mı yok? Eskiyi getirin, takas yapalım. Ya da arkadaşınız ile değiş tokuş yapın. Gerçekten okumak, öğrenmek isteyen insan elbet bir yolunu bulur. Kendimden biliyorum. Ben de yıllarca müşteri oldum. Kitap satın aldım. Okuma aşkıma çok ciddi miktarda para yatırdım.
Parantez içerisinde yaklaşık on yedi yıl, tabii şimdi yirmiyi geçti. Evet, şimdi sizler için satışını da yapıyorum. Gelelim ikinci tip okuyucu grubuna. Onlar ne istediklerini her zaman bilir. Akıllarında her zaman bir kitap ismi vardır. Alışveriş tercihlerini genelde kitap evlerinden yaparlar. İnternet yani sanal mağazalar onlara göre değildir. Okumak istedikleri kitap ile ilk önce gizli bir bağ kurmak isterler. Bunun için de önce dokunmaları, koklamaları ve hissetmeleri gerekir. İlk işi tabii ki ön sözü okumaktır. Bazıları ise bunu çok önceden yapmıştır. Çok satan raflarına hiç ilişmezler. Çünkü kafalarında belirli bir okuma planı vardır. Bunun dışına çıkmak istemezler. Burada şahsi görüşümü paylaşayım, sohbetlerine de hiç doyum olmaz. Para ikinci plandadır. Dahası israf ettikleri onca yer varken kitaba giden ödenek kendine dönen bir kazançtır. Bunu çok iyi bilirler. Çok nadir bizden tavsiye isterler. Kısaca her kitabevin hoşlandığı müşteri tipidir bilinçli okuyucular. Son olarak son paragraf. Birinci tip okuyucu grubuna sesleniyorum. Bizim işimiz kitap satmak olabilir ama hepimiz aynı zamanda ciddi birer okuyucuyuz. Lütfen bize danışın. Okuma alışkanlığınıza en doğru şekilde yön vermek bizim işimizin bir parçasıdır. Bunu en iyi şekilde yaptığımız zaman müşteri memnuniyeti olarak bize geri dönecektir. Emin olun sizleri daha fazla önemsiyorum. Ülkemizde okuma alışkanlığı düzeyinin farkındayız ve bu okuyucu kitlesinin büyük bir çoğunluğunu sizler oluşturuyorsunuz. Son söz olarak her şeyi bir kenara bırakalım ve yeter ki okumak isteyelim. Birlikte aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. Sağlıcakla kalın, saygılarımla. Yıllar önce yazmış olduğum, kaleme almış olduğum bir yazıyı sizlere aktardım. Bu yazı ve ikinci, e, birinci, ikinci tip okuyucu grubu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Ayrıca hangi tip okuyucu grubuna giriyorsunuz? Videomuzun altına yorum olarak yazarsanız memnun olurum. Ayrıca beğeni bırakarak kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Hoşça kalın.